Ben hayatımda bu kadar numaracı bir insan görmedim. Bayağı hiç üşenmemiş gitmiş, ayağını bandajla sarmış öyle gitmiş karakola, inanabiliyor musunuz ya?
İnanmıyorum ya. Ama o olsun. Kendi kazdığı kuyuya düşmüş işte.
Ay şimdi nasıl içine oturmuştur onun.
Aynen. <laughs> Serkan, kardeşim yalnız bu saç sana çok yakıştı biliyor musun böyle? Vallahi çok cool oldun. Arkadaşlar karar verdim, ben de kazıtıyorum.
Boş ver Güney, kazıtma.
Niye abi? Bana senden daha çok yakışır diye kıskanıyor musun? <laughs> Yalnız benim kafamda çok yara bere var. Ben çocukken yerimde durmuyordum ki o ağaç senin, bu ağaç benim hoplayıp duruyordum. Serkan Efendi tabii mahallenin uslu efendi çocuğu. Yara yok, faça yok. Ha? Allah aşkına çıkarsana bir şu şapkaya bakacağım.
Güney, ne yapıyorsun? Otursana yerine.
Niye oturuyorum ya Songül? Ya bırakır mısın? Allah Allah, kankam ya bu adam benim. İstediğim gibi dalga geçebilirim herhalde.
Geçme Güney. Yani bu seferlik dalga geçme.
Ne oluyor Meral? Ne bu atar?
Güney, bak konuyu değiştirebilir miyiz? Hadi otur.
Hayır abi, konuyu değiştiremeyiz. Arkadaşım ya bu adam benim. İstediğim gibi dalga geçemez miyim? Kardeşim sen alınıyor musun benim söylediklerime?
Yok kardeşim, alınmadım da. Ya konuyu değiştirelim. Kızlar üzülüyor.
Oğlum kızlar niye üzülüyor? Ben anlamadım ki kızlara ne oluyor?
Sen de taktın ama değil mi? Hadi otur işte, konuyu değiştirelim diyoruz.
Meral. Tamam, tartışmayın.
Güney.
Güney kardeşim, ben saçlarım cool olsun diye kazıtmadım. Kemoterapi görüyorum. O yüzden saçlarım dökülüyor. Öyle olunca ben de hepsini kazıttım.
Dalga geçmeyin abi. Böyle şaka mı olur? Dalga geçmeyin.
Değil. Ben kan kanseriyim.
Niye susuyorsunuz öyle ya? Kafa buluyor değil mi benimle? Ha? Kafa buluyorsun değil mi lan? Aranızda anlaştınız, sözleştiniz, şaka yapıyorsunuz bana değil mi? Yapmayın abi. Tamam. Eşek şakası bu. Bunun şakası olmaz, böyle şaka yapmayın. Konuşmam bir daha sizinle. Anladınız mı? Niye susuyorsunuz abi? Bir şey söylesenize. Songül bir şey söylesene. Songül güler misin artık lütfen? Bir şey söylesenize ya. Cemre? Şaka yapıyor değil mi? Meral? Ya susmasanıza lan! Susmasanıza, şaka yapıyor desenize, kafa buluyor senle desenize! Serkan!
Güney.
Serkan. Gerçek mi bu? Gerçek mi bu Serkan?
Gerçek kardeşim. Şşş. Ağlama lan.
Ağlamıyorum lan. Ağlamıyorum. Ne ağlayacağım? Ne ağlayacağım? Sana bir şey olmayacak ki. Sen benim hayatımda gördüğüm en sağlıklı adamsın oğlum. Sen benim kardeşimsin. Sana bir şey olmaz. Sana bir şey olursa ben... Özür dilerim. Özür dilerim kardeşim. Özür dilerim.
Oğlum bana bir şey olmayacak. Bak ben çok iyiyim. Kan değerlerim de yükseliyor. Doktor her şeyin iyi gittiğini söylüyor. İyileşeceğim oğlum, ben inanıyorum iyi olacak. Şşş, Güney. Bak sakın ağlama.
Oğlum sen benden kolay kolay kurtulacağını mı sanıyorsun ha? Yok öyle bir şey. Hani verdiğin sözler vardı, ne oldu? Oğlum biz Toroslara gitmeyecek miydik beraber? Tırmanmayacak mıydık en büyük zirvelere, ha? Hani yamaç paraşütü yapacaktık? Motorla Karadeniz turları, ha? Nerede lan sözlerin?
Yapacağız kardeşim. Gene yapacağız. Sana konser bir sözüm vardı bir de. Emre Aydın'ın konserine gidecektik. Neydi senin o sevdiğin şarkı?
Sen beni ölsen unutamazsın. Ya ne var ya? Tamam, şarkının sözleri bu. Saçmalamayın artık.
Hepsini yapacağız kardeşim. Hepsini yapacağız. Önce konsere gideceğiz. Sonra diğerleri hepsini yapacağız.
Şş. Eyvallah.